Hepinize merhaba arkadaşlar. Güven Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok özel bir video çekiyorum. 100 aboneye sahip olduk. Gerçekten bizim için, küçük YouTuber'lar için büyük bir sayı. Hepinize teşekkür ediyorum. Abone olan, abone olmayanlara da, beğenenlere, yorum yapanlara, izleyenlere hepinize teşekkür ediyorum. Bu videoda size 100 aboneye özel kanalımızı tanıtacağım. Kanalımızda neler var, neler gelecek, bunların cevaplarını vereceğim. Arkadaşlar öncelikle biz 100 abone oluşumuzu kutluyoruz ama bakın şu anda 119 abone olmuşuz ve şunu söyleyeyim. Bu aboneler bot değildir arkadaşlar. Bot nedir? Zaten ben bot nasıl yapılıyor onu filan da bilmiyorum. Hiç öğrenmek de istemem. İkinci olarak burada gördüğünüz gibi Güven Oyunu sadece PES yazıyor. Siz sakın ha sanmayın ki buraya hep PES videosu gelecek, PES videosu gelecek sanmayın. Sadece buradaki amaç ağırlık PES'e verilecek. Yoksa yani nasıl diyeyim, Minecraft videoları, GTA 5 videoları da gelecek. Haberdar olun GTA 5'te. Şimdi başlayalım. 156 kez görüntülenme almışız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 156 kez görüntülenme ne demek ya? Şimdi şuradan bir çıkalım. Çıkalım, kanalım diyelim. Ondan sonra biz bir videolarımıza bakalım. Ne diyorsunuz? İlk videom arkadaşlar 4 ay önce yapmışım. 53 kez görüntülenmiş, 6 kez beğenilmiş. Arkadaşlar bu video benim ilk intro yapışımdı. Ve ilk video. Yok, ilk video değil de ilk intro yapmışım ve çok kolay yapılan bir intro. Bu introyu Jam Student 8'de yapabiliyorsunuz ve asla internetten indirmiyorsunuz. Kendi içinde yapabiliyorsunuz. Ondan sonra bu 6 kez beğenilmiş, 53 kez görüntülenmiş, hiç yorum almamış. Hepinize teşekkür ederim beğenenler için. Sonraki 2 ay sonra yeni bir video atmışım. Minecraft ev tanıtımı 1. Bu da 6 dakika 41 saniye 4 kez beğenilmiş. Ben de beğeneyim, 5 olsun. Ve oyun arenası arkadaşlar, oyun arenası bizim kardeşimiz, abone olursanız sevinirim. Oyun arenası da şahane bir videosunu atmış. Teşekkür, eyvallah oyun arenası. Minecraft'ta ilk ev yapmışım arkadaşlar. Minecraft'ta evlere takıntım var da benim. Ya böyle ev yap yap usanmamış Minecraft'ta ve en güzelini yapmaya çalışırım. Tabi bunları yaparken Game Mode'da oynayarak yapıyoruz. Sonuçta güzel ev yapmaya çalışıyoruz. Şöyle bir evimize gidelim bakayım. Bu 5 kez beğenilmiş, 28 kez görüntülenmiş. Evimiz böyle ama ben bunu abi cidden diyorum kaç saat uğraştım arkadaşlar. Beğenirseniz çok sevinirim. Beni mutlu etmiş olursunuz yani. En az 1,5-2 saat bu evime, hatta ne 1,5 bir 2 saati, ben bayağı bir uğraştım bu eve. Yapımı filan böyle günlerce. Ondan sonra bunu şarkısıydı, müziğiydi filandı filandı. Cartuydu, curtuydu, bayağı bir uzadı.
Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın diyeyim ben size. Sonra evimi geliştirdim kopyası. Bu şey yanlışlıkla bunun kopyasını attım. Sonra bir ay sonra yeni bir video atmışım ve adı Minecraft evimi geliştirdi. Bu 28 kez görüntülenmiş, 3 kez beğenilmiş ve hiç yorum almamış. Arkadaşlar şunu da size diyeyim. Beğenmeyen kardeşim neden beğenmedin? Yoruma yazarsan sevinirim bu videoyu izliyorsan tabi. Yani arkadaşlar beğenmeyenler sorunun ne olduğunu yazsın yorumun altına. Teker teker cevaplarım herkesin yorumunu yani. Bunda şüpheniz olmasın. Şuradan da direkt evimi geliştirdim bölümüne gideyim. Şimdi evim böyleydi değil mi? Burada aslında acayip olan ben bir ikinci kat yaptım ve oraya hayvanat bahçesi yaptım. Kapı filan bahçe yaptım. Çiçek filan şelale yaptım işte. Hayvanlar filan koydum işte. Her türlü hayvanımız vardır. Bunu da buradan yetkililere söylüyorum arkadaşlar. Fok balığı filan yaptım. Ondan 3 hafta sonra. Ha 3 hafta değil dur. Ha evet. 3 hafta önce Şampiyonlar Ligi 1 yaptım. Bunu aslında öyle bir önemli. Arkadaşlar bu videonun devamı gelecekti aslında. Şampiyonlar Ligi 2, 3, 4, 5 diye. Şu var ki yani ben bunu pek hatırlamıyorum. Ya kaydetmemiştim ya da yapmaya devam etmek istememişimdir. Bir şey olmuştu burada. 36 kez görüntülenmiş, 6 kez beğenilmiş, bir kez beğenilmemiş. Ve Eren Er kardeşimiz. Güzel başlıkları daha iyi seçmeni tavsiye ederim. Teşekkürler kardeşim. İşte bak arkadaşımız sorununu yazmış buraya. Siz de böyle yazabilirsiniz sorununuz neyse. Ben bunu zaten öyle önemseye almamıştım işte. Real Madrid'lik falan burada işte. İlk maçımızda Lazio'yu 2-1 yenmiştik. Aslında ben burada bir yandan da şundan devam etmek istememiştim. Grubumuzda Beşiktaş vardı yani. Şimdi buradan işte Beşiktaş'la maç yapmak istemedim. Türkiye Ligi'nden hiçbir takımla maç yapmak istemedim. Şimdi arkadaşlar kendini tutamıyorsun maç yaparken. Sonra bir şey falan olur. Sorun bana kabağa patlar bana. Kabak patlar bana sonra. O yüzden yani devam ettirmek istemedim. Ondan sonra şuradan çıkalım işte böyleydi. Şarkı da bayağı bir güzeldi. Daha ne var? İşte burada <laughs> bunu video bittiği an anladım arkadaşlar. Sesim kısık çıkmış. Başlarda kusura bakmayın diye. Bundan sonra bu gizli bir video. Bunu boş verin. Videoda. Arkadaşlar bir hafta önce PES 2016 güzel 7 gol diye video çektim. Gerçekten arkadaşlar 1-1,5 saat buna uğraştım. Yani golleri atması bir ayrı bir şey. İyileştirmesi ayrı bir şey. Şarkı ayrı bir şey. Araya cümle sokma ayrı bir şey. Görüntü ayrı bir şey.
İşte güven oyun sunar arkadaşlar. Bu arada bunu 52 kez görüntülenmiş, 10 kez beğenilmiş. Cheers Gamers güzel yazmış. Eyvallah kardeşim. Yerli Mafya da güzel yazmış. Burada güzel attı, en güzel attığım 7 golü sizlerle beraber sundum. 10 kez beğenilmiş. Bayağı iyi bizim için. Ben sizi birinci gole götüreyim. Evet arkadaşlar. Final İlkay Gündoğan ve Borussia Dortmund'la attığım bir gol. Gerçekten hiç beklemediğim bir gol yani. İlkay'ın gole vurabileceğini düşünüyor musunuz siz gerçekten? Yani vurur da ben hiç vurduğunu görmedim işte arkadaşlar. Şimdi burada Michael Reus'la sürüyoruz. Aslında orada şuta çekermişim o gol olsa olmuş. Ortaya açıyorum. Top sekiyor. Ondan sonra abi İlkay'la bak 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 şuradayım. Bak geliyorum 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 geliyorum. Voley şak çakıyorum. O o o aa, gol oluyor. Ve güven oyun sundu. Gerçekten güzel bir goldü. Arkadaşlar sonra bu böyle bir videoydu. Abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar işte böyle yorum atarsanız sevinirim. Böyleydi arkadaşlar video tanıtımımız. Ben şöyle bir tabi ilerleyen zamanlarda böyle izlenmemiz falan daha da çok arttığında bir atıyorum video yapacağım. O videonun altına yaptığınız yorumları hepsini teker teker cevabını yazacağım arkadaşlar. 100 abone oluşumuzu şimdiden de kutluyorum arkadaşlar. Hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.